Arkadaşlar malzemelerimiz şu şekilde kasnaklarımız var. Aynayı istediğimiz boyutta kestiriyoruz. Ee, kullanacağımız kasnağın tam ölçüsü olmalı. Yani şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar kasnağımızın ölçüsü, iç çapı, bakın benim kasnağımın iç çapı yirmi yedi santim. Aynamızı bir santim büyük kestiriyoruz. Bakın yirmi sekiz santim. Ee, üç farklı ayna anlatacağım demiştim. Bununla rafya ipleri geçirerek yapacağımız olan bir ayna modelimiz var. Bir de makrome örerek yapacağımız bir ayna modelimiz olacak arkadaşlar. Bir de jüt iplerle şu şekilde ipleri etrafını dolayarak e, deniz kabuklarıyla süsleyeceğimiz bir aynamız olacak. Bunun için de karton kağıda ihtiyacımız var. Karton kağıdımızı e, aynamızın santimine göre e, yani büyüklüğünü kendimiz ayarlayacağız. Ne kadar istersek o şekilde. E, sıcak silikon, silikon tabancası kullanabilirsiniz. E, kuvvetli yapıştırıcılar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Bugün ben sıcak silikonla e, yapıştıracağım malzemelerimi. Öncelikle e, rafya ipten e, olan aynamızla başlamak istiyorum ben. Şu şekilde, bakın şu şekilde arkadaşlar yirmi santim uzunluğunda kestim ben bunları. Çok almanıza gerek yok. Yani e, yarım kilo, kilo bazlı satılmıyor zaten bunlar. Çiçekçilere falan gittiğinizde şu şekilde şu şekilde e, şeyler var. Yani hani böyle bir şu kadar adet, şu kadar metre, şu kadar kilo diye bir şeyi yok. Ee, onu anlatmak istiyorum öncelikle. Arkadaşlar yirmi santim uzunluğunda kestim ben. Şimdi ortadan ikiye katlıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz ve şu şekilde ortasından geçiriyoruz. Şöyle. Ve sabitliyoruz. Evet. Aynı şekilde ortadan ikiye katlıyoruz.
Ve sabitliyoruz. Kasnağımız dolana kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yani çemberimizin etrafını tamamen bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, rafyalarımızı bağlama işlemi bitti. Bakın şöyle bu tarafı düz tarafı olacak. Yani şu şekilde aynamızı yapıştıracağız. Düğümlü kısımların olduğu tarafa yapıştıracağız. Buraya şu şekilde şöyle sabitleyeceğiz buraya. Aynamızı bu şekilde sabitleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sıcak silikonumuzu elimizi yakmadan dikkatli bir şekilde, en çok kendime söylüyorum bunu çünkü bu aralar sakarlığım üzerimde. Şöyle dikkatli bir şekilde aynamızı yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde bir gün bekletirseniz sağlam bir şekilde kurumuş olur. Şimdi diğer aynamızı yapmaya geldi sıra. Şöyle aynamızın arka yüzüne yerleştirirken ortalı yerleştirmeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi ipimizden bir miktar şöyle ucunu sabitlemek için öncelikle evet. Arkadaşlar aslında tamamlandı ama ben son bir tur daha dönmeyi planlıyorum. Şöyle tamamen şu karton kısmı kapansın diye. Bu sefer karton bitti artık. Ee, ipin kenarlarına az miktarda sıkarak taşmamasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu son tur atmak zorunda değilsiniz. Tamamen isteğinize kalmış bir şey. Şöyle arkadaşlar bunu da şuraya. Evet.
Süsleme kısmına geldik. Ben deniz kabukları kullanacağım. İsterseniz siz çiçek de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle arkalarına biraz silikon sürerek yapıştırıyoruz. Yine bu halat iplerle bir desen oluşturmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar kendi içinde sıkı bir şekilde sarıp o şekilde de silikonlayabilirsiniz.
Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde.